Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox güncelliyoruz. Ayrıntıyı fark ettiniz mi? <laughs> Roblox'un yeni şeyi benim. Logosu. Bakın şimdi. Logoya girdik. Logo da benim. Lan dur. Oh my god. Her sırlarım ortaya çıktı. Neyse boş verin. Az önce hiçbir şey görmediniz. Yani çok zeki olduğum için. Sıçıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz içeride? Neyse, oha. Turnuva oluştur mu? Oluştur mu? Turnuva oluştur mu? Oluştur mu? Evet, turnuva oluştur. Ne olacak? Niye burada Rangers var ha? Allah Allah. Şarjda 6. Ya. Niye güncellenmiyorsun? Roblox'cum benim. Roblox'cum benim. Çum benim benim. Çum benim. O zaman ne yapacağız? Tabii ki de size Van Dijk'i göstereceğim. Bakın arkadaşlar, telefonun anası bir gün gidecek çünkü kaç tane uygulama var görüyorsunuz. Ben bugün sizlerle birlikte gördünüz. Bir dakika çekebileceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle ben dünya turnuvası oluşturma oyununun ben neyse tamam. Aa, Katar. Bilmiyormuş gibi şey yapma lan. Allah Allah, hepsini biliyorum lan. Dünya Kupası'nı da biliyorum. Benim karnımda sular. Duyuyorsunuz mu sesi? Karnımda su var. İngiltere birinci çıkar lan bu gruptan. Hadi hızlı olalım ya. Amerika ne ya? Amerika. Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada. Lan yanlış yaptım. Suudi Arabistan. Neyse şimdi onunla uğraşamam. Şarj 3 çünkü. Ya abicim. Abicim ya. Avusturya, Tunus.
Ne ara 3 dakika oldu ya? Ben 3 dakikada şimdi şuradan bakkala gidip gelirdim ya. Bu ne oğlum? 3 dakika ne? Sıçacağım seninle vi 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 sesine ha. Yine yanlış yaptım. Yine yanlış. Bence burada Sırbistan birinci çıkar. Kamerun. Kamerun. Kamerun'da da iyi oyuncular var ha. Ronaldo, Siu, Sui. Neyse. Güney Kore sonuncu çıksın. Çirkefler size. Aa, dede bak. Arkadaşlar şimdi telefonu şarja koydum. Daha iyi olabilir. Şimdi Hollanda 2-1 alır diyoruz. Tamam, tabii ki de Danimarka 5. Şaka yaptım. Şaka. A, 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 A. 6. Şaka yaptım. 1. 1. Hırvatistan. Oğlum ne lan bunlar? Oh, oha. Ronaldo, Shui. Shui üzülüyor Shui. 5 3 53. Verme. Verme, ha vermedi. Abi reklam veriyor diye korkuyorum. Az önce reklamın sesi neydi lan öyle? 2 3 0. Lan 1 yaptım ya. 2 1. Ananın lan bu. O yoga değil bence, başka bir reklam. Allah Allah ya. Bu ne? 2 2. Şuradan da bir 1-0 çıkar diyoruz. 4-5 Almanya alır diyoruz. Ok diyoruz. Fransa 2 alır. Hani lan final. Ha, final Fransa. Ve Champions Fransa. Arkadaşlar benim tahminim böyle. Sizin tahmininiz ne? Hadi yorumlara yazın. Hadi görüşmek üzere. Otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonlarda.